Köy enstitülerinde özgür eğitime önem verilirdi. Ee, çocukların özgürce ifadelerini yapabilmeleri, kendilerini anlatabilmeleri için özgür eğitim vardı. Öğretmenlerini, müdürlerini dahi öğrenciler eleştirebilme e, özelliğine sahiptiler. Öğretmenler o eğitimi verirlerdi öğrencilerine. Her cumartesi gün akşamları yemekten sonra toplantılar olurdu. O toplantılarda okulun yönetimiyle ilgili bir takım konular ele alınırdı. Bu toplantılara okulun eğitim başısı, müdür muavini, müdürü, öğretmenleri ve öğrenciler katılırdı. Öğrenciler öğretmenlerini ve okuldaki yönetim tarzını eleştirebilirlerdi. Trabzon Beşikdüzü Köy Enstitüsü'nde bir akşam toplantısı yapılmış. Cumartesi akşamlarındaki mutat toplantılardan birisi yine yapılmış. Toplantıda öğrencinin birisi kalkmış. Bizim okulumuzda beş tane inek var. Bu beş tane inekten her gün beşer kilo sütten yirmi beş kilo süt alınıyor. Ama bu sütler bizim soframıza gelmiyor. Ben şimdiye kadar hiç süt içmiş değilim bu okulda. Nereye gidiyor bu sütler? Kime veriliyor diye bir soru yöneltmiş. Toplantıyı eğitim başı yönetiyor. Eğitim başı da nöbetçi öğretmenin bu soruya cevap vermesini istemiş. Nöbetçi öğretmeni kalkmış. Çocuklar, yirmi beş kilo süt bizim okulumuzda binin üzerinde insan var. Bu kadar insana yirmi beş kilo süt, sütü dağıtamayız. O olanağa sahip değiliz. O bakımdan bu yirmi beş kilo sütü her gün öğretmenlere veriyoruz. Öğretmenlerden parasını alıyoruz, döner sermayeye kayıt yapıyoruz demiş. Okulun, okula gelir sağlıyoruz o sütlerden diye ifadelendirmiş. Bir başka öğrenci kalkmış, efendim bu işin kolayı var demiş. Nedir kolayı diye sormuşlar. Bir öğrenciye iki yüz elli gram sütten yirmi öğrenciye veya kırk öğrenciye yetecek kadar günlük süt verilir. iki yüz elli gram süt de bir öğrenciye yeter. Bir hafta sonra bir dönüşüm olur. Biz her bir haftada, her hafta, haftada bir iki yüz elli gram süt içmiş oluruz demiş. Tamam, çözüm budur demişler ve kabul etmişler. O öğrencinin önerisini kabul ederek günlük her öğrenciye iki yüz ellişer gram süt vermişler. iki yüz ellişer gram on öğrenci iki bin beş yüz gram, yirmi öğrenci beş bin gram, yirmi, kırk, elli öğrenci falan ediyor galiba.
elli.
O kadar öğrenciye günlük süt veriyorlar.
elli yüz, yüze doğru. Evet.
elli öğrenci, elli öğrenci dönüşümle öğrenciler süt içmeye başlamış.
Evet.
Evet.